Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle ee, bir kenar örneği yapacağız. Battaniye kenarı, peçete kenarı hepsine olur. Ee, bazen battaniyelere de çok yakışıyor arkadaşlar. Önce şöyle başlayalım bir. Ee, benim şu ipim arkadaşlar, biraz bebe ipinden kullandım ben bunu. İnce bebe iplerinden var elimde. Ondan bütün iplere yakışır. Hep istediğiniz iple başlayın arkadaşlar. Tığımı da iki buçuk iki galiba bu. iki numara tığ kullanıyorum. Şöyle önce bir zincirimi çektim. Bakın şu şekilde. Ondan sonra şuradan başlayacağım. Önce bir tabanı yapalım arkadaşlar. Eğer elinizde makineniz yoksa böyle bir şeyi makineyle geçme, geçmenize gerek yok. Bu tığlama şeklini yaptığınızda hem dikiş yerine geçiyor hem de şey yerine geçer. Tığlama yerine tığlayarak dikiş atmış oluyorsunuz dikişi. Şu şekilde üçer tane zincir çekip önce tabanımı yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle ara vererek bütün bir sıramı bu şekilde yapacağım. Üçer zincir çekiyorum. Şöyle ara vererek yapıyorum. Köşeme kadar geleyim. Bütün bir sırayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Alt sıramızı bu şekilde oluşturuyoruz. Şuradan biraz daha yakın batayım arkadaşlar şuraya. Şunu da sökeceğim. Niye sökeceğim? Köşeyi ayarlamam gerekiyor. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Köşenizi ayarlayın. Şöyle köşeye gelecek şekilde ayarlayın. Bakın şu şekil köşeye battım. Köşeme battıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir daha batıyorum. Şöyle. Şu şekil olacak. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Köşenizi eğer şey yapmıyorsa, düşmüyorsa, eğer tam denk gelmiyorsa biraz arasını açın ya da küçültün. Ama köşemizi mutlaka bu şekil yapalım. Şimdi birazcık yapayım arkadaşlar. Ondan sonra üstünü yapacağız.
Bakın şu şekil yaptık. Köşemiz de bu şekil olacak. Bu şekil yaptık. Şimdi örneğimizi yapacağız. Bir, bir iki tane daha yapayım arkadaşlar. Örneğimiz tam olsun. Bakın bu şekilde hem de tığlamış oldum gördüğünüz gibi. Bak arka tarafta hem tığla dikiş, dikiş atmış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan devam edeceğim. Diğer ipimi alayım. Aynı ipimle. Videom uzun olmasın diye arkadaşlar şuradan tekrar başlayacağım sizin için göstermek için. Örneğimin üstünü tamamlayacağım. İki tane zincir çekip tekrar şuradan başlayayım. Bakın şöyle. Buradan devam ediyormuş gibi buraya geldiğimi düşünün. Şöyle batalım tekrar. Şuraya bağladım. Bakın tam tepeye şöyle ipimi geçirerek şu şekil bağladım gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Buranın içini dolduruyorum. bir, üç de çekiyorum arkadaşlar. üç, üç seferde çıkıyorum şeyimi. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen şu ikili kanadı alıyorum. Bir pimpirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı bakın ikili kanadı yine alıyorum. Şöyle bir sık iğne yaptım oraya. İkinci pimpiriğimi yaptım. Şu şekil. bir, iki, üç zincir çektim. Yine buradaki şu ikili kanadı alıyorum ve üçüncü pimpiriğimi yaptım. Başını doladım. Tekrar aynı yeri doldurmaya devam ediyorum. Elimden kaçtı şey. Yine üç seferde çıkıyoruz trabzanımızı. üç tane yaptım. Şu şekil üç tane yaptık. Bakın şöyle başını doluyorum. Burayı atlıyorum. Buraya batıyorum. iki, bir saniye arkadaşlar. üç.
bir, iki, üç zincir çektim. İki kanadı şöyle yakaladım. bir, iki, üç, dört zincir. Ortada dört çekiyoruz. Kenarlarda üç yaptım. bir, iki, üç. İkili kanada battım yine. Şöyle bir pimpirik daha yaptım. üç tane yan yana oldu. Başını doluyorum. Burayı doldurmaya devam ediyorum. Trabzanımı üç seferde çıkıyorum söylediğim gibi. Başını doladım. Buraya atlıyorum. iki, üç. bir, iki, üç. Pimpirikimizi yapıyoruz. İkili kanadı yakalıyorum. üç zincir. Şöyle üç tane yaptıktan sonra tekrar yuvanın içine dolduruyoruz. Bakın arkadaşlar, köşeye geldik. Köşede de aynı işlemi yapıyoruz. Burada da köşemizde de aynen dolduruyoruz. Köşeyi biraz fazla dolduracağım. dört dolduracağım arkadaşlar. Çünkü köşede döneceği için bir sayı fazla yaptım. Sadece üç değil dört doldurdum. Evet, tekrar doldurmaya devam ediyorum. bir, iki, üç. Bakın burada dört oldu. Kasmasın diye böyle yaptım arkadaşlar. Başına doladım ve tekrar buraya atladım. Buraya atlıyorum. Bir boşluk bırakıp diğerine batıyoruz.
dört zincir. Yine iki kanadı yakaladık. Kanatlara batalım arkadaşlar. üç seferde çekerek üç trabzan yaptım. Başına doladım, burayı atlıyorum, buraya batıyorum. Bakın arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde. Şöyle. Bakın köşemiz de gayet düzgün. Kenarlarımız da gayet düzgün. Şöyle oluştu. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapalım. Ebruli iple de çok güzel oluyor. Elinizde ebruli ip varsa ondan da çok yakışıyor ona. Benim elimde ebruli ipim yok. Ondan da yap yapmayı istedim ama elimde yoktu. Sade iple yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.